Mavi Vatan havadan da her an takipte. Deniz Hava Komutanlığı Türk donanmasının gökteki gücü. Deniz Hava Filosu bin dokuz yüz on birde alınan Curtiss tipi deniz uçağıyla oluşturulmaya başlandı. Bugün dünyanın sayılı deniz hava gücü arasında.
Deniz Kuvvetleri'nin hava unsurları uçuş yapmadan önce tüm detayları en ince ayrıntısına kadar inceliyor ve planlamalarını gerçekleştiriyorlar.
Çanakkale Deniz Hava Üs Komutanlığı güvenlik ve kurtarmanın yanı sıra düzensiz göçle mücadelede önemli bir rol yerine getirdi.
Üssümüzde bulunan S H yetmiş Seahawk helikopterleri ile karaya veya gemiye konuşlu şekilde harekata yönelik olarak suüstü savunma harbi, denizaltı savunma harbi, çok tehditli ortamda harekat, komuta kontrol ve elektronik harp görevleri icra edilmektedir. Ayrıca barış dönemi faaliyetleri kapsamında orman yangınları ile mücadele, düzensiz göçle mücadele, arama kurtarma ve tıbbi tahliye görevleri de yerine getirilmektedir.
Personel gemiye konuşlu halde veya karadan yapılacak her türlü göreve hazır. Su üstü ve altı tehditlerle başa çıkabilecek modern hava araçları kullanılıyor. Deniz üzerindeki her hareket üç boyutlu ortama taşınıyor.
Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı hava unsurları ile Çanakkale Boğazı ve deniz sınırlarımız sürekli keşif karakol faaliyetleri icra edilerek kontrol ediliyor.
Deniz Hava Komutanlığı'nın filosunda kırk iki helikopter, on iki deniz karakol uçağı, dört genel maksat uçağı, dört eğitim uçağı, yirmi insansız hava aracı bulunuyor.